Merhaba arkadaşlar. Bakın ne yaptık biliyor musunuz? Yine böyle arabalarımızı buraya dizdik ve buraya bir kule yaptık. Şimdi Onur Miraç bu hazırladığımız rampadan bu arabaları kaydıracak, istediğini kaydıracak. Bakalım kuleyi toplam kaç arabada yıkacak ya da bir tane araba yıkabilir mi hepsini bilmiyoruz bakalım. Hangisiyle başlamak istersin anneciğim? Wow, evet, bir kapaklı kepçeyle baklamak, başlamak mantıklı oldu anneciğim. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Onur Miraç, bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güçlü. <laughs> Ama hala bir kısmı duruyor. Bu başarılı olamadı. Bakalım. Oo, süper hızlı bir yarış arabası geliyor.
Yarış Arkadaşlar bakın, ben, ben yarış arabamı süslemek için ne yaptım buralara?
Kırmızı. Bakın Onur Miraç onun üzerine.
Sticker yapıştırdım.
Evet, yarış.
Ben bunu düğün arabası yapmak istedim. Ondan sticker yapıştırdım.
Evet anneciğim, çok güzel yapmışsın.
Bak ama şuradaki, şuradakini galiba çıkarmışım.
Evet, oradaki galiba çıkmış. Olsun anneciğim.
Olsun.
Bir şey olmaz. Aa, hala <laughs> duruyor. Hadi bakalım şimdi. Wow. Onur Miraç, bu ne anneciğim? Evet, bu bir dinozor arabası.
Bak, bakın, bakın, şimdi gitmeden önce size bir hareket yapsın mı?
Yapsın bakalım bize.
Bakın.
Heyecanla bekliyoruz. Wow! Süper taklalar attı. Sen onun bunu devirebileceğini düşünüyor musun?
Evet.
Hadi gönder bakalım o zaman bakalım. Ee, olmadı. Polis arabası mı? <gasps> Bir güçlü süper polis arabası geliyor. Hayır anneciğim, e, istersen bunları buradan alalım mı?
Anne ben...
Yolumuzu çok kapattılar.
Evet.
Hadi bakalım şimdi gel bakalım sen. Seni şuraya geri koyalım. Sen de gel bakalım polis arabası. Seni de geri koyalım. Anneciğim şu hop dağıtmadan e, yarış arabasını da alayım. Şuraya koyayım onu. Kepçeyi de şuradan alayım. Kafamızı karıştırmasınlar. Şimdi sen hangi arabayı seçiyorsun? Söyle bakalım. Şu ikisini eledik artık. Hatta şunları ben şuradan alayım sana. Bunlar kafanı karıştırmasın anneciğim. Neyi seçiyorsun?
Hmm.
İstediğini ben verebilirim uzanamıyorsan. Bak burada bir sürü arabalar var. Bakar mısınız? Tüp kamyonu bile var.
Şu,
Aa, pijama askerler var. Kedi çocuk var.
şur, şuradaki, şuradaki pijama geliyor.
Pijama askerleri mi istiyorsun? Kedi çocuğu mu?
Hı hı. Kedi
Kedi çocuk arabasıyla beraber gelmiş. Al bakalım anneciğim.
Ha, au, olmadı. Şimdi kimi istiyorsun? Bakın neler var burada. Bakın burada robot araba. Oh, Onur Miraç bir traktör seçti. Bence traktör çok güçlü. Ne dersiniz? Gerçekten Onur Miraç traktör bunu başardı. Harikasın anneciğim. Tekrardan dizelim mi? Hadi biz bunu tekrardan dizip gelelim bakalım. Diğerleri yıkacak mı? Görelim çocuklar. Onur Miraç. Hadi bakalım seç.
Ay, uyuyak, uyuyakalmışım.
Tekrardan kulemizi yaptık. Bakalım tekrardan kim yenecek? Aa, uyuyakalmış ya. Hadi bakalım seç. Hangisini seçiyorsun anneciğim? Tüp kamyonunu mu? Ben sana vereyim. Ay, Onur Miraç üstünde tüpler de var.
Bak, bak anne, Türk kamyonu size süt verdi.
Yıkılırsa. Aa, tüp kamyon.
İnek sütü.
Süt de mi satıyor tüp kamyonu? Teşekkür ederim o zaman. Hayır. Onu şu an oradan alamam. Alırsam devrilebilir. Hangini istiyorsun? Bunu mu? Al bakalım. Hayır. Dur bakalım şunu alalım şuradan. Hangini aldın? Wow, robot kamyonu.
Bakın bu robota dönüşüyor.
Evet.
İsterseniz kasasını kaydedebiliyorsunuz.
Wow, harikaymış. Hadi.
Bakın böyle de tekrar araba şekline dönüşüyor.
Wow, evet anneciğim. O zaman ben buna inanıyorum ya. Bu çok güçlü.
Bu ne ya?
Aha, bu gidemedi bile ya. Aa, olmadı. Hangini istiyorum ben vereyim. Wow, bir tane daha robot geliyor. Az önceki kamyon robotla başaramadın. Sen de bunu yıkabilir misin anneciğim?
Bakın.
Wow, tek tuşla da kapanıyor. Harika, bu daha güçlü duruyor. Aa, <laughs> bu da gidemedi bu.
O da. Ah, anne bak bu, bu, bu nasıl yapacağım?
Aa, onunla yıkabilir misin? Bakın o araba fırlatıyor motorlarını. <laughs> Onur Miraç, harikasın anneciğim.
Ay, arabayı göndermeme gerek kalmadı artık.
Evet, bunlarla yıktın ama daha yıkılmayanlar var. Onları ne yapacaksın? Hop, ama hala bitmedi anneciğim. Kulen var. O zaman şunları alalım. Dur bakalım. Bakalım Onur Miraç hangi arabayı seçecek? Hangini seçtin anneciğim? Roy'u seçti. Roy da dönüşebiliyor. Aa, Roy bu işte çok başarısız oldu.
Anne,
Mark'ın yapabileceğini düşünüyor musun?
anneciğim, ver bak şunu.
Efendim anneciğim.
Ben ne yapacağım?
Ay dur. Dikkat et. Ne yapacağım bakalım? Göster bize ne yapacağını ya. Hmm.
Şimdi, şimdi bunu burada bıraktım anne. Anne. Dur, olmadı.
<laughs> Onu düşürmeye mi çalışıyorsun?
Anne.
Anneciğim bu, bunlar birazcık başarısız kaldı sanki, değil mi?
Evet.
Robocar Poli bu işi başaramadı.
Şey.
Wow, Chase, Paw Patrol geliyor. Oo, o da olmadı. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bye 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 bye.
Aa, Bay Polis arabası. Onur Miraç bunu çok seviyor. Bu da olmadı. Anneciğim ben senin için bir tane seçeyim mi? Ben bu arabanın çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Bak anne, bu royu, bu royu bile ittirebilir anne.
Uzay aracı.
Bak burada da açılabiliyor. Burası da açılabiliyor. Burası da açılabiliyor.
Wow, harika. Bu uzayda gidiyor değil mi?
Bu, bu, bu nerede gidiyor biliyor musun? Bu gezegenin üstünde gidiyor.
Nerede? Ha, gezegen aracı, anladım.
Bak, bakın geri kapatabiliyorsunuz şöyle.
Evet anneciğim.
Bakın buradan da uzayı kontrol ediyor. Hırsız var mı uzayda diye.
Hmm, süper. Ben onun çok güçlü olacağını düşünüyorum.
Ro'yu bile etkili.
Evet ama eyvah, deviremediler, hala var. O zaman şunları şuradan alalım.
Anne, ben, ben senin için bir şey seçeyim mi?
Yolumuzu fazlaca kapattılar. Seç bakalım anneciğim. Bunu mu istiyorsun? Onur Miraç bakın askeri aracı aldı.
Bakın, bakın.
Biz de bunu buradan alalım.
Bakın bu ne yapacak? Düşün, düşün, düşün.
Hmm. Hadi bakalım onu da devirebileceğine inanıyor musun? Bunu, bunu devirince tur bitiyor. Hayır. Onur Miraç ben seçeyim bir tane ya. Hmm. Aa, bunun tekerleri iyi dönmüyor. Bu kötü olmuş galiba. Ben bu silindiri seçmek istiyorum. Bu silindirin bu işi başaracağını düşünüyorum. Evet. Ay Onur Miraç sadece şurada kaldı. Bakın silindir güçlü. Anneciğim yine ben seçebilir miyim bir araba? Bunu yine çöp kamyonunu seçmek istiyorum. Çöp kamyonu da bu işi başaracağını düşünüyorum. Ne dersin?
Ama şurada da kaldı biraz.
Evet, orada da biraz kalmış. Dur bakalım şunları alalım. Oo, başaramadı bunu.
Anne ben seçmek istiyorum.
Sen seç bakalım. Wow, çekici.
Tamam.
Bence de çekici çok güçlüdür anneciğim. Ama o demir çok iyi gitmeyebilir.
Anne.
Ağır ya. Bir de ne bakalım.
Arkadaşlar bak, bak işte bu, işte bu, işte bu kırmızı araba bu çekicinin arabasıydı. Böyleydi bu.
Ha, öyle taşıyordu. İkisini bir gönder istersen öyle. Ama o zaman gitmez anneciğim. İkisi de demir. İyice ağır olur bence ama sen bilirsin. Hadi bakalım ya şu işi, şu görevi bir tamamla bakalım ya. Ay hayır. Onu mu gönderiyorsun? Gönder bakalım. Hayır. Anneciğim haylaz maymuş gönder bakalım.
Bak anne, haylaz maymuş gene haylazlık peşinde.
Ne yapıyor yine o?
Bak bak ne bak gene ne ge, ge, gene nereye çıktı?
Aa, Onur Miraç'ın kafasından in haylaz maymuş. Hadi bakalım sen hep haylazlık peşindesin.
Kafa kafa kafama muz attı.
Ah yaramaz bu ya.
Hmm.
Çok güçlü.
Anneciğim bence artık bu arabalar bunları deviremiyor. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Kapatalım. Bir tur daha oynayalım arkadaş.
Son, son, son bir araba verin. Şu uzay arabasını verir misiniz?
Tekrardan uzay arabası.
O dev, o devir, o devireceğini düşünüyorum.
Tamam bir saniye. <laughs> Deviremem.
Tutucuyu ver.
Tutucuyu vereyim. Tutucuyu verdim. Al bakalım. Allah, tutucu kendi devrildi, deviremedi. Bence bu kadar yeter. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere.
Son bir kez daha göndereyim.
Hadi son bir kez daha göndermek istiyorum ya. Anneciğim ama oradan gönderirsen olmaz ki. Tam tepeden gönder bir. Çünkü oradan hızlanamıyor aşağıdan bırakırsan. Aa, gidemediler. <laughs> Olmadı. Arkadaş.
Sesin gitti.
Evet sesim gitti. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlaç içmem gerekecek.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. El salla anneciğim arkadaşlarına. Videomuzu ne yapsınlar? Like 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 atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ge, ge,